Hi, I'm Kerry Washington, and I'm hosting Saturday Night Live this week with musical guest Eminem.
This is fun. Are you having fun?
<laughs> Of course.
And Eminem, are you having fun? Two of us are having fun.
Ebesinin köyüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kalmadığımız yerden oyunlara devam ediyoruz. Arkadaşlar köyümüz gördüğünüz gibi mükemmel, mükemmel bir hale bürünüyor. Yavaş yavaş yani bu köyü biz güzelleştiriyoruz arkadaşlarla. Ee, yani bu serverda geçirdiğim vakitten cidden keyif alıyorum. Zaten Minecraft'ın en sevdiğim yönü bir şeyler inşa etmek. Ve gördüğünüz gibi köyümüzün e, köylüleri geldi. E, ondan sonra e, Cemku'nun e, abisinin anıtı, e, Jamsan. Onun anı, anıtı. Bugün arkadaşlarla beraber hazırlanıp e, Ender Dragon baskınına gideceğiz. E, ve bunun da heyecanı var. E, o zaman yani şimdi hazırlıklara başlayacağız. Yani artık bu seferin başlaması gerekiyordu. Bazı hadsiz arkadaşlar gelmedi ama.
Gerçekten geldiler. Abi bir dakika otuz level oldum.
Hadsizler ya.
Dur hazır otuz level olmuşken bir kılıç daha deneyeyim mi be?
Tamam, dene dene. <laughs>
Çünkü kılıçlarım benim çöp.
Hadsizler ve Ender Dragon'u hiç heyecanlanmamışlar ya. İçindeki duygu ölmüş onları.
Hadsiz!
Hadi bas.
Gel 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 gel.
Dur bir dakika, kafalığı giy. <laughs>
Tabii kafalığını giy.
Ender gözlerini vermedim sana.
Gözlere ihtiyacım yok. Şuraya karşıya geçecek bir köprü neyim yapalım ya.
Aha.
Şuraya bak. Şimdi suya gireceğiz. Rezillik.
Yapacak bir şey yok. At daha şey. Suda hızlı gidiyor.
Atladım.
Kaldır önünü evlat.
Aa, şu açıklıktan bir tane daha atalım bakalım nereye gidecekmişiz.
Tamam abi. Biz sıfır noktasındaydık zaten.
Attım. Böyle devam bak doğru gidiyormuşuz. Kırılma. Aferin.
Aa, bak işte bu. E, dur bir dakika, sana nick bulmamız lazım. Kumarbaz diyecektim de senin kişiliğine uymuyor.
Lan nereden gidiyoruz? Yine suya girdik amına kodumu.
<laughs> Ormanın içinden geçeceğiz Legolas. Sürtüklerle mücadele bunu gerektirir ha.
Hobbitleri Isengard'a götürüyorlar. Dublaj çok kötüydü onun ya.
Neyi?
Tek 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 the Hobbits to Isengard.
Gard, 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 gard.
Hop. Bir şey yok oğlum, bir şey yok, bir şey yok.
Hoppa.
Brr. Aa, kıs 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 kıs.
<laughs> Ya hep Laz, Laz taklidi yapmak istiyorum da hiç yapamıyorum ya.
Dibi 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 dibi.
Sen onda da başarılısın ya.
Ay teşekkür ederim. O senin başarın.
Ya benim yaptığım şeyler hiç olmuyor. Haçan. Ee, bir de sonlara o da Lazca değilmiş Haçan.
Haçan. <laughs>
O Karadeniz. Yani e, Karadeniz'e özgü bir şeymiş.
Tabii canım. Ya bunların hiçbiri Lazca değil ki. Karadeniz ağzı sadece.
Haçan. Ya uy daha. Yani bir de sonlara hep daha ekliyorlardı ya.
Aynen.
Ya bu tamam abi.
Arkamda mısın? Şu açıklıkta bir daha atıyorum.
Aha.
Aynen devam ediyor. Kırılma. Aferin.
Vay yavrum budur. Yazı tura.
İşte bu, işte bu.
Yazı tura.
Dağların etrafından dolaşıyoruz. Allah'tan burada geçiş yeri varmış.
Abi burası yani o yüksek olsaydı oraya çıkmamız çok zor olacaktı. Tamam düz devam ediyoruz.
bin iki yüz elli gibi bir daha atacağım.
Tamam.
Gidelim az daha.
Ormanın içinde tavukların arasında iki şövalye.
Gıt gıt gıt. Lanet.
Aha Buğra durdu burada.
Durmadım ya, takılıyorum.
Aa yok yok şey oluyor hani ben laga giriyorum.
At kafasına eğmiyor ki anasını satayım. Bak geçemiyorum, gördün mü?
Anam kendi yüzümü görüyorum. <laughs>
Ondan gıcık oluyorum şu an.
Aa, dur lan Buğra bastı gitti ya. Toz dumana kattı ya.
Gel gel.
Çekirdek Buğra'yı takip et yavrum.
Gel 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 gel. Bir yüz blok daha gidelim, bir daha atacağım. Geldik gibi ya. İki bak. Bir tane Ender gözüyle daha bayağı bir geldik.
Bence bulacağız zaten de. Benim tek e, ilk başta bir kütüphaneyi falan yağmalayalım.
Tabii tabii. Kesinlikle canım. O kitapların hepsini kullanacağım ben.
Aha. Vay yavrum. O Gandalf'ın atı mı neydi lan?
Tabii tabii. Malkoçoğlu.
Gandalf'ın atı da beyaz diye bir ismi vardı.
Shadowfax miydi?
Öyle bir şeydi ya. Sen neyse
Atıyorum buradan bir daha.
at. Aha.
Ya hala git diyor ya. Kırıl kırıl. Aa kırılmadı.
Ağacın üstünde dursaydı.
Söverdim.
<laughs>
Net söverdim.
Bir de buranın.
Abi demek ki azar azar yapmayacağız. Şöyle bir bin yedi yüz ellide bir daha atalım.
Tamam. Hadi yavrum beni. Hadi bak Buğra'nın atını. Allah'ım. Ah. Yavrum hadi gece olmadan.
Ne güzel yerlermiş. Ben buralara hiç gelmedim ya.
Hadi be.
Sen koşarak mı gidiyorsun?
Hayır. Ben buralara geldim abi.
Sol kontrole basınca koşuluyormuş.
Olsun. Geçiş var sandım.
Ben şey biyomu bulamadım abi. Clay.
Aa şey var burada. Kırılmış bir tane Ender portal, e, Nether portalı var.
Onun ben chest'ini açmış olabilirim ama sen bir daha bak abi.
Bak bakalım açmış mısın?
Açma, açmamışım. Servet üç. Neyse dursun abi. Şu an chest'imi şey yapmak istemiyorum.
Tabii.
Doldurmak istemiyorum. Maceramız daha başlamadan bitmesin.
Tabii tabii.
Evet görüyorsunuz. Buğra sudan nasıl geçiyor. Evet battı çıktı. Vay yavrum biliyorsun.
Görüyorsunuz mu? Sen yayın mı kayıt mı alıyorsun?
Hayır hayır lan. Ben şey yapıyorum. F beşte izliyorum ya seni.
<scoffs> F beşte mi oynuyorsun sen?
Evet şu anda atla daha keyifli oluyor F beş. Buğra şuna e, şey yap. İpini al. Benim at nerede? Ata at. Sonra bağla. Okey. Tam buradan aşağı inebiliriz o zaman.
Tamam. Bu şekilde durmalarında bir sıkıntı yok değil mi?
Yok yok. Onlar burada duracak.
Tamam. O zaman bir yemek yiyeyim ben. Tamam. Yemek yiyeyim derken atına bindim.
<laughs>
Şöyle gidiyor.
Tamam. Vay yavrum kılıcıyla Showman Buğra. Oo nasıl uçtun lan?
Harbi. Şurada bir daha atayım.
Aa oğlum ben buradan aşağı Buğra.
Bir daha atayım.
At abi bir daha. Çünkü daha demin geriye götürdü, şimdi ileriye götürüyor. Buranın aşağısı bence.
Buradan bir daha atayım. Nerede? Yere girdi değil mi?
Evet abi büyük ihtimalle. Göremedim. Kazıyoruz o zaman.
Bir gözü bulmaya çalışıyorum da. Gözü bulamadım.
Ya bence burası. Hani gözü
Orası orası. Kesin orası da.
merdiven getirseydim keşke ya.
Yok yok. Ne gerek var? Şimdi dur nereden kazacağını söyleyeyim sana.
Ulan ben buradan kazdım ama dur çıkayım yukarı.
Çık çık çık. Ya da yok yok oradan kaz, tamam devam et.
C- Ya
Şimdi e, hilesi hile değil de aslında hani tam girişini bulacağım bir yer var.
Hadi hadi yavrum. Oo, tam girişi. Buğracığım bu işi biliyoruz. Ne oldu lan?
Oha, nasıl yaptık lan onu?
Tam girişi ya.
Geldi mi? Ha, lanet olsun.
Ah.
Ender'a gitmenin vakti geldi mi dostum?
Bir göz zaten var. Ben gözleri yerleştiriyorum Buğra.
O zaman Ender'a gidelim adamım. Hadi Ender'a gidelim.
Ah. Aman tanrım. Ayin gerçekleşiyor. Ah. Nasrettin Hoca'nın da dediği gibi ya tutarsa. <laughs>
Aha.
Artık bak ulan, umarım güzel bir yerde doğarız.
Şimdi e, server end'i yükleyecek abi. Yükleme vakti olacak biraz. Heh, yükledi.
Yarrak gibi bir yerdeyiz Buğra. Hadi bakalım. Kazamız mübarek olsun ha.
Hayırlı uğurlu olsun adamım.
Ah, Jamsa'nın intikamını alacağız. Onun hayaliydi. Okum nerede lan?
Aa, vuran var. Bakmadım ben sana. Ben sana bakmadım.
Allah'ım bu sesler.
Uyumayı unuttuk ya.
Ge- görüş iksirimi içeyim. Oba! Flash patladı ha.
Ben de içeceğim gece görüş ikisini merak ettim.
Artık o ejderha benden saklanamaz.
Oha bu ne lan? Eh, iğrenç oldu.
Abi ileriyi de görüyorsun. Normalde şu kuleler görünmüyor.
Nasıl aldın lan onu?
Ee, iksir şişen, boş şişenle topla abi onları. Şu yere ateş atıyor ya.
Aa, toplanıyor mu?
Evet abi. Ee, ben başlıyorum abi kuleleri. Sen de buldukça çık abi.
Tabii tabii. Ne çıkacağım ya?
Sen patlayıcı okun mu var?
Yo.
Nasıl patlatacaksın?
Ha, ejderha nefesi. Ne işe yarıyor bu?
Ee, onu tam bilmiyorum abi. Sadece toplandığını biliyordum. Ondan şişe getirdim. Ee, bir iksir miydi? Bir kullanımda işe yarıyorlar bayağı. X B şişesi falan yapabiliyorsun herhalde. Ben ilkini kırdım. Hayır! Hayır!
Çok erken öldü.
Oğlum!
Ne ya, hemen öldün?
Ejderha tek attı.
Böyle olmaz ki.
Ya oğlum yatacaktım ya.
Yatmadın. Niye yatmadın?
Da abi ikimiz de yatmadık.
Evet, ben de yatmadım.
Hayır.
Diamond sırrım gidecek. Çabuk Sinan abi bir şeyler yap.
Koş. Ah Allah'ım. Allah'ım bu iki sahabeye yol göster. <laughs>
<laughs>
Bir akrep bir tilki çıkar karşımıza. Soralım onlara.
<chuckles> Bir gün bir karınca The End'e giderken bir sahabe onu görüyor.
Ama onu bizim onu biz
Sahabe karıncaya soruyor. İlâ ayne te'abu? Yani diyor ki nereye gidiyorsun ey karınca?
Merhaba.
Karınca şöyle bir bakıyor.
Ne oluyor lan?
Ne işin var lan senin?
Saatimi bitirdim.
Gerçekten o yüzden mi gelmedin?
Nasıl? Evet.
Sana yazıklar olsun ya.
Ya oğlum gerideyim zaten. Bakayım. üç saat gerideyim.
Sanki bu saat konusunu sorun ediyoruz sanki.
Ben sorun ediyorum.
Senin amk işte.
Aa, patron neden böyle diyorsun ama?
<laughs>
<unintelligible>
<laughs> Patron deyince biraz bile hoşuna gitti.
Ufuk abi niye öyle diyorsun ya?
<laughs>
Çocuğu seni.
Başlıyoruz ha. Gel buraya. Neredesin lan? Ulan bir de iyi Legolas. O ortaya mı geliyor?
Wow, vurdun mu onu gerçekten?
Evet ortaya iniyor. Kılıcımı çeksek. Aa buna işlemiyordu. Kılıcımı almamışım amına koyayım.
Yine abi.
Neyse hemen uçtu iki dakikada. Kardeşim Buğra Legolas Buğra yapıyor ya şu sporu.
<laughs> Archer build kastım.
Ejderhaya bak ejderhaya. Ya Enderman'ler bir siktirin.
Harbiden bir siktirin.
Anasını ölüyordum az kalsın.
Lan bana ne vuruyorsunuz?
Ulan! Lan bir okum. Evet bir tane vurduk be. O kadar da güçsüz değilmişiz ha.
Abi ne oluyor? Bana mı bulaştın? Çok yanlış yaptın. Ulan Enderman. Gel lan buraya. Ulan Buğra. Amına koyayım, bu deliği kim açmış buraya?
Düştü mü delikten?
Ulan bir tane delik açmışsın buraya, içine düştüm.
Küçük bir deliktir ya. beş altı blok derinliğinde falan olsa gerek.
Oh çıktık. Mücadeleye devam ha. Kılıcı çek vur. O olmadı. Kardeşim nefes aldırma. Sık sık sık.
Haha! Bas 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 bas.
Abi inanamıyorum. Endermenler bir gidin.
Evet evet, yolun sonuna geldin seni adi.
Aha ortaya inecek.
Yaptığın şeylerden pişmanlık duyuyor musun ha?
Aa, Jamsa'nın intikamını alacağız. Onu yediğim zaman gözyaşlarımı tutamamıştım orospu çocuğu.
Lanet olsun, en kötü günümdü.
İblis. Ya hak. Ya hak.
Öl artık, öl seni, geber seni pislik.
Ya hak. Ya hak. Ya hak. Ya hak. Ulan güç beş okla vuruyoruz. Niye bunun canı çok az gidiyor?
Benim ok kırılacak şimdi.
Benim okumun daha...
E biraz da Sinan abi ya, hep bana atıyorsun ya ejderha.
Oğlum bak benim okum daha full. Hadi vur. Legolas indir onu. İndir onu.
Eee, bir dakika, bana niye vermedi lan?
Ne vermedi sana?
Eşimi.
Nasıl vermedi lan? Sana da vermesi lazım.
O experience hem de bir sürü, topla topla.
Oh.
Oha ne oldu lan? Kaç level olduk böyle?
Lan ben A yirmi iki oldum. altıydım daha demin.
Tamam tamam, kalanını sen topla, ben almayayım. Çok aldım ben çünkü.
Kaçsın? Ben kırk oldum.
Al al, ben de elli.
<laughs> Dur atlama içine.
Bu yumurta var orada.
Evet abi o yumurtayı şey e, pistol yapıp çıkaracağız Buğra. Hiç dokunma çünkü dokunursan kırılıyordu diye hatırlıyorum.
Sonsuz çıkaramıyor muyuz bunu?
Evet düşmüyor abi pistonsuz.
Kazmayla falan.
E, çıkmıyor diye biliyorum. Ya piston yapmamız lazım. Piston basit diye bir yapışkan şeyiyle yaparız. Yani buraya ben ray sistemi çekip getiririz. Senle şeye gidelim. Allah'ım ne oluyor? Yalnız ben bu X P'leri kaybetmek istemiyorum. Sürtük.
Harbi ya.
Kardeşim artık canımızı indiremez.
E ne yapacağız şimdi bunu?
Ee, o duracak abi. Biz seninle şuraya yol çekeceğiz. Buğra, şu portalı görüyor musun? Bak diğer tarafta.
Aa gördüm.
İşte oradan içeriye gireceğiz Buğra.
Yeni savaş şimdi başlıyor diyorsun.
Evet, kanatları bugün alabiliriz belki de.
Hi, I'm Kerry Washington, and I'm hosting Saturday Night Live this week with musical guest Eminem. It's gonna be a great show, and afterwards we're going out for cupcakes. His idea.
I love cupcakes.
See?